Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yine efsane bir pro testiyle karşınızdayım. Geçen videoda sizlerden gençler 5500 like istemiştik ve siz bu like'ı attınız. Helal olsun. İyi ki varsınız, cansınız diyorum. GBP Aspect rekor kırmayı deneyecek arkadaşlar. Sizce bu videoda rekor gelecek mi? Yoruma yazın. Aspect rekor kırarsa bu videoya 10.000 like bekliyorum gençler sizden. 10.000 like. Zor ama siz yaparsınız, imkansız değil diyorum. Ama öncesinde sizlere mağazayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel kostümler var. Kaos ajanı geldi. Onu söyleyeyim. Almadan önce sağ alttan Samet Parlak yazarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Cansınız, seviyorum sizleri. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, map'imize giriş yaptık. Yanımda Aspect var. Aspect hoş geldin Umut.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor videodan sonra? Keyifler nasıldı, tepkiler nasıldı, arkadaşlar ne dedi, bize bahseder misin biraz?
Ya biraz dalga geçtiler 18.01 yaptım diye.
Aga oğlum 18-0 bile dalga geçiyorlarsa ooo onlar kaç yapıyor ki yani?
Onların yanında yayında normalde 18.10'un her türlü geçiyordum.
He, o yüzden. Kendileri kaç yapıyor?
Evet.
18 yapamıyorlar ama değil mi onlar?
<laughs> Yapamıyorlar.
Desene oğlum lan, siz kimle dalga geçiyorsunuz? Siz daha 18 yapamıyorsunuz. Yani böyle diyeceksin, anladın mı? Dalga geçmelerine izin verme. Okey.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar 5500 like attınız. Cansınız, iyi ki varsınız. Umut bir teşekkür et bence yani.
Teşekkürler beyler.
Beyler size teşekkür ediyor.
Beyler bayanlar.
Şimdi başlayacağız map'imize. Bu sefer yapabilecek misin peki? İyi hazırlandın mı?
İyi hazırlandım bu sefer.
Videodan önce çalışıyordun. Kaç yaptın videodan önce?
İlkinde 18.10, ikincisinde 18.05, üçüncüsünde 18.16.
18-16 mı? Oy dur dur, 18-16 yaparsa rekor arkadaşlar. Motorun rekoru 18-13'tü, onu söyleyelim. Kankim hazırsan eğer başla, seni izliyoruz artık, söz sende. Miki kapatalım mı?
Ben kendim serleştireyim.
Ha, başladı.
Dedi.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kaç yapacak. Hasan videodan önce 18-10'u geçmiş. 18-16'da yapmış. Şu an bizi de duymuyor. Bence bu sefer yapar. Ne diyorsun?
Yapar bence de.
Arkadaşlar 18-13'ü geçer diyorum ben bu sefer. Heyecanlanmazsa yapacak diyorum.
Sıçtı Cafer bez getir.
<laughs> Baştan, tamam baştan başla.
<laughs>
Umut ne oldu lan?
<laughs> Abi olmadı.
Tamam dur, baştan başla. Evet, ikinci denememizi geçiyoruz arkadaşlar. Diğerinde bir GG oldu. Aspect bizim şom ağzımız var arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben birine iyi dediğimde ölüyor. Yapar dediğimde yapamıyor. Yaşar dediğimde ölüyor. <laughs> Ne?
Tam yapar dediğimiz anda takıldı bir de. Bak gene yapar dedim. <laughs>
<laughs> Yapamaz diyelim. O zaman yapamaz arkadaşlar, yapamaz. Bak hızlandı birden. Evet, sizin yorumunuzu almak istiyorum arkadaşlar. Sizce kaç yapar?
Açıldı açıldı.
18-13'ü geçebilir mi diye sizlere soruyorum. Kendisi de söyledi. Umut 11 yaşındaydı değil mi Umut?
Evet.
Oğlum 11 yaşındayken ben ne yapıyordum? Top oynuyordum arkadaşlar. Çok fena top oynardım var ya. Bizim zamanımızda bilgisayarımız yoktu. 11 yaşındayken bilgisayarım var mıydı ya? Yoktu sanki bizim.
Metin 2 oynuyorduk lan.
11 yaşındayken.
Kaç yaşındaydık ki?
Ben oğlum 12 yaşındayken ben başladım Metin 2'ye. Hayatımı karartar oyun. Bir tane sanki vuramadı orada botu değil mi?
Evet.
Bir tane botu vuramadı. Oradan ben bir saniye eklerim Hasan. Ne diyorsun, ekleyeyim mi?
Yani ekleyelim. Herkes eşit.
Bakalım arkadaşlar. Rekor kırarsa belki eklemem. Kıramazsa. Ama yok, herkes işte harbiden motor ayıp olur şimdi. Ama buraları güzel, fena gitmiyor şu an. İyi yapıyor. Kaç yapacak merakla bekliyoruz. Bak iyi yapıyor dediğim yerde takılıyor, farkında mısın?
Çok takıldı ya.
Çocuk bizi duymuyor bir de. Ona rağmen. Dur bakalım 90'ı nasıl yapacak. Bu 90'ı biraz farklı yapıyor ha. Abi bir şöyle 90 atamadım ya. Oyunu oynuyorum da Hasan. Yağ gibi atıyor baksana.
Ben atıyorum.
Bak ama bak sonunda bir iki tane 90 atmadı. Oradan direkt iki merdivende çıktı. Onu bilmiyordum ben. Aga bak bura en bam bir yer mesela. Burada takılmaması lazım. Bu rekor kıracak oyuncunun burada takılmaması lazım. Bir de abi map mi küçüldü? Ben anlamadım ki. Derman sanki daha hızlı gibime geliyor bana ama.
<laughs>
Yok abi geçemez sanki ya Derman'ı. Ne diyorsun?
Geçemez geçemez.
Geçemez gibime geliyor. Ne yapıyorsun? Çekirdek mi çitliyorsun lan?
Yo.
Çekirdek çitleme sesi geliyor. Çıt çıt. Derken sonlara geldi. Bakalım kaç yapıyor? Oo! 18-04.
0-4.
Aa, yine yapamadı. Yine yapamadı. Umut.
Geçti geçenkini ama. Olmadı.
Umut. Sesin geliyor mu?
Ha, bir tane daha yapayım mı?
Umut bir tane daha falan yok öyle, bir tane daha, bir tane daha. Ne bir tane daha? Sabaha kadar sana burada map mi yaptıralım?
<laughs>
Çalışmamışsın ya da bilmiyorum biraz çalışmışsın yani, öbürüne göre iyiydi. İyiydi ama yetmedi.
Abi bilmiyorum. Siz lobiye gelince birden ping artıyor. Bunu SS falan da atabilirim.
Hep bu Hasan'ın yüzünden ya.
Ben
Hasan kaplıyor her yer haritada.
<laughs>
Ping artıyor. Allah Allah.
Hasan abiye falan şey yap.
Umut.
Aa, burada biri var.
Burada iş benden çıkar arkadaşlar. Umut'la sizin aranızda. Eğer Umut'un bir sonraki videoya gelmesini isterseniz bu videoya kaç bin gelsin? 6000 mi diyelim bu sefer?
Bu sefer 6200.
6200 dedik arkadaşlar. 6200 gelirse Umut'a tekrardan yaparım protesti rekor denemesi için. Kendisini görüyorsunuz bayağı hızlı, bayağı iyi. Ama az bir farkla kaybediyor. Bir 9 saniye, 10 saniye daha ilerlemesi lazım. Umut, vs atıyor mu? Geçenkinin rövanşını alayım senin benim.
Tamam. Tamam. Aim map yapmayayım değil mi?
Gel. Galaksiye gel. Boş ver map'i gel. Açınır açınır ellerimize.
Ya ben niye
Ses yapmayın arkadaşlar. Hakemler ses yapmayın. Ben başlatıyorum abi. Hazır mısın?
hazırım.
Umut geç lan orada benim. Geç lan, bu taktik yapıyor.
Tamam.
Ben bunu biliyorum.
<laughs>
Taktiğini biliyorum. Bak buradan başlıyor. Lan dur başlatamadım.
Başlayamadım.
Ne oldu?
Başlayamadım da devam.
Ya oğlum üstüme şey koyuyor ya. Kaç yedin lan?
Ya beyaz yiyordu. Kaç canın kaldı? İnanılmaz. Dur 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 dur.
37 falan galiba.
Dur sen armor mu içtin?
Hayır.
Yalancıyı.
Armor yok ki.
Oğlum sana iki tane pump vurdum. 60 falan vurdum. Arkadaşlar bakacağım.
Yemin ederim abi.
Var mıydı?
Hatta Uban Spectator moda geç bak bana.
Var mıydı? Neyse dur videoda bakacağım.
Yok valla yok.
Tamam ben sana güveniyorum da videoda bakacağım. Umut başladım. Ya bak çarpıyor bana ya. Umut niye çarpıyorsun oğlum? Abi bunun karakteri nasıl hızlı koşuyor böyle ya? Başlarım ama Umut. Neyse arkadaşlar ben buna başka taktik yapacağım. Geç lan kenara.
Geçtim. Başlayamadım yine.
Yedin mi lan hasar?
Aa,
Abi ya abi tuş çalışmıyor ya.
Abi bozuk her şey ya. 80 pingle oynuyorum, bu ne ya?
Kaç kaç oldu? 1-0 mı?
3-0.
Kaç?
3-0.
Ben bunu atmam ki 3-0. Nasıl 3-0 oldu? Sen ne abi bunlar ping yapıyor ya, çıksın şunlar.
Ya Uban çık Uban. Trollüyor bu.
Uban çık lan. 80 pingle oynuyorum ya.
Çık çık.
Çıksın o çıksın. <clears throat>
Bak pingim düştü 60'a. Başlıyorum. Right. Bak işte ya yine aynı şey.
Aa, vuram.
4-0 mı ne?
Abi adam hile ya.
<laughs>
Atmam bunu, atmam, yenilmen lazım.
Bir kere yenileyim mi? Vur abi. Vur abi. <laughs> Vuramadım.
Bilerek vurmadım oğlum, ne vuramadı?
Devam mı?
Oyna hadi.
Evet, tamam.
Abi bir daha rekortmenlerle vs atmayacağım. Vurmuyor abi karakter ya. Oo ben bırakıyorum oyunu.
Pekmezin aktı abi sanki.
Ne?
Pekmezin.
Kazma mı yedi ne?
<laughs> Oğlum ben bunu atmam ki.
<laughs> Onu da vuramıyor bak.
<laughs> Tamam devam.
Yok abi, pingten oynanmıyor.
Uy, dalga geçiyor devam falan diyor.
90 ping. 90 ping oğlum, 90 ping. Harbi diyorum ping. Burak arkadaşlar, VS'ye falan gerek yok burada, yeter. Bu kadar.
<laughs>
Ne gülüyorsun lan? 90 ping, inanmıyorsan videoya bak. Koy oraya videoyu. Arkadaşlar 90 ping dediğim yerde pingi bakın. Alın, 80'den aşağı düşmüyor. Sen kaç pingsin?
Editle 40 ping koyayım da oraya gör.
Adam 0 ping anasını. 0.
60. Abi 60.
Lan yürü git, daha demin videodan önce 0 pingim diyordun.
SS atıyorum abi, videoya koy. SS atıyorum, videoya koy.
Lan yürü git, videodan önce 0 pingim diyordu at kafası.
<laughs> Abi.
Neyse arkadaşlar, işin şakası bir yana, kardeşimiz gayet iyi oynuyor zaten. Rekor denemesini tekrardan yapabiliriz eğer siz isterseniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoları sizin eğlenmeniz için çekiyoruz. Kesinlikle hiç kimseye bir şey kanıtlama ihtiyacımız yoktur. Onu söyleyeyim. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. 6200 like'da diğer video gelecek. 100 samet parlak. Bay bay.